Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavuk yumurtaları toplayacağız. Hemencik hemencik şuradan açalım ve gideceğiz. Hemencik mesela bunu. Tamam. Hemencik şuraya gireceğiz. Aha, buraya değil de. Buraya aç.
Ben aç.
Tamam. Topluyoruz hemencik şunları. Burada etrafta yok. Diğerleri gibi. Burada sadece bunlarda var. Kasalarda var. Şuradan iki tane bir.
Sıcak sıcak değil mi?
Evet, çok sıcak. Ilık ılık aslında baba. Topladım. Şimdi şuralara da bakalım. Evet, burada sadece iki tane var. Şunu koy alayım. Birazcık çatlamış gibi de.
Yok, o çatlak değil. Şurada da var.
Orası çok nefessiz.
Evet, hiç hava yok.
Şimdi çıkıyoruz. Arkadaşlar burada hep burada burada hep siyah tavuklar birikmiş burada. Bana vurdu. Dikkatli ol. Arkadaşlar biz bana vurdu.
<laughs> Ahmet üstüne geliyor. Biraz üstüne doğru git tavuğun, horozun. Yapma yapma öyle. Peki oraya sayalım bakalım.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Tam on bir tane yumurtamız var. Şöyle temiz olandan şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şimdi yumurtalarımızı topladık. Şimdi içeceğiz. Hemen şuraya bir vuracağım. Ve olmadı.
Şeysini açacağım. Hı. Hı. Açtım. Şurayı da kapatayım. Hı. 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 Şimdi bunu içeceğiz.
Dökmeden iç ama.
Evet arkadaşlar, içtik bitti. Şimdi
Bakalım içine. Kır şimdi gelimde.
sıkacağım şöyle ama elim kirlendi. Aa, nasıl kırıldı. Görüşürüz.